Geç kalmadan, anı kaçırmadan ritme katılıyoruz. Güne bakan.
Güne Bakan başlıyor. Bu toprakların güneşe tutkun kadim çiçeği güne bakan gibi aydınlığı bulmaya, günü tamamına erdirmeye, keşfetmeye değer olanı yakalamaya gidiyoruz. Durmak için bahanemiz, yorulmak için zamanımız, umudumuzu kaybetme ihtimalimiz yok. Kemal Çat, Tarkan Soylu, Ferhat Özdemir, Ebru Erkekli. Çiçeğimizin zarafeti, sabrı, bilgeliği cebimizde, yoldayız günün diğer yarısına doğru.
Ayçiçeği, gün döndü, gün aşık, güne bakan. İsimler farklı, sıcak sarı, zarif duruş, güneşe dönüş aynı.
Aşk, haftanın kelimesi. Kırmızı kalpler, çok sevenler, iyi ki varmışlar, birbirini bulmalar. Bir yandan aşkın kimyası, ömrü, hormonları, diğer tarafta kalbi kırıklar, sevip kavuşamayanlar, ayrılıklar, sevdiğini bulamayanlar. İşini aşkla yapanlar, çiçeğe, böceğe, kediye, köpeğe, yavrusuna aşkla bakanlar. Bir de tabii kendine aşık olanlar. Herkesin aşkı ayrı. Aşk tanımları farklı farklı. Herkesin aşkı kendine göre ne çok ne az. Öyle hem kimse bilmez bir şey hem herkes bilir aşkı. Aşkı herkes konuşa dursun, ne yapıyorsak aşkla yapmak güzel.
Güneş, ışık, sarı, umut, düş, şimdi, gelecek birlikte. Güne bakan devam ediyor.
Kimilerine göre dokuzuncu sanat, kimilerine göre ise resim ve edebiyatın birleşiminden oluşmuş bir uğraş. Bazıları için bir saplantı, bazıları içinse sadece bir eğlence, bir hobi.
Ne şekilde tanımlarsak tanımlayalım, çizgi roman günümüz popüler kültürünün yapı taşlarından biri. Birçoklarının sandığı gibi artık sadece sahaflarda aranan, tutkunlarının peşinde olduğu bir şey değil. Televizyon, sinema, video oyunları gibi yöntemlerle çok geniş bir kitleye ulaşıyor. Tabii çizgi romanın ülkemizdeki serüveni biraz daha farklı. Tüm bunları konuşacağız bugün, haftaya böyle gülümseyerek başlayalım, başlatalım sizi istedik. Çizgi Roman Okurları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Önder Çakı telefon aracılığıyla bizimle birlikte. Merhaba, hoş geldiniz Sayın Çakı.
Merhaba, hoş bulduk. Karlı bir İstanbul sabahından herkese iyi haftalar diliyorum.
Evet efendim. Bizim de bulunduğumuz yerde şu anda radyomuzun olduğu Harbiye'de lapa lapa kar yağıyor. Siz neredesiniz?
İstanbul'dayım ben de.
Yani İstanbul'da hangi semtte diye sormuş.
Kadıköy'deyim.
Kadıköy'de de yağıyor demek, evet. E, dünden beri hakikaten e, kar e, güzel yağdı İstanbul'da. Bugün biraz trafiği belki olumsuz etkilese de e, hepimize iyi geldi galiba, değil mi bu kar yağışı?
Evet.
Çizgi romanı konuşalım istedik. Çizgi Roman Okurları Derneği'ni tanıtalım istedik. Önce dernekten başlayalım dilerseniz. iki bin on yedi sanıyorum derneğin kuruluşu, öyle değil mi?
iki bin on yedi senesinde e, kuruldu derneğimiz.
Hı hı.
E, ilk başkanımız e, Haluk Yücesoy'du. E, kendisini iki bin on yedide kısa bir süre sonra kaybettik.
Evet. Evet.
Ondan sonra başkanlık görevini ben aldım ve halen devam ettiriyorum.
Hı hı. Evet, neler yapıyorsunuz?
E,
Derneğin kuruluş amacı neydi? Bu süre içinde neler oldu, neler bitti? Ve tabii ki buradan hareketle biraz ülkemizdeki çizgi roman serüvenine bakarız.
e, derneğin kuruluş amacı çizgi romanı, bilhassa e, Türk çizgi romanını yaşatıp e, ileriki nesillere aktarmak. İlk amacımız buydu yola çıkarken.
Hı hı.
Daha sonra e, bir müze kurma projesine e, başladık. E, hem yerli çizgi roman kahramanlarını, e, bunlara ait e, zaman içinde geçen serüvenleri, işte e, nasıl başlamış, nerede başlamış, gazete reklamları, ondan sonra e, bunların bant halinde yayınlandığı gazeteler, e, sinemaya geçmiş olan çizgi roman kahramanlarının film afişleri, e, bunlara ait figürler, efemeralar, bunların hepsinin bir arada olduğu bir e, müze kurma e, hayalindeyiz.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Bu hayalimizi gerçeğe çevirmek için de e, uğraşıyoruz şu anda.
Evet. Ee, yerli çizgi roman deyince ülkemizdeki çizgi roman serüveninin hani o yerli olan kısmında e, şöyle bir küçük bir yolculuk yapalım mı sizin anlatacaklarınızla?
Yapalım tabii ki.
Neler çıkar karşımıza yerlilerden?
Şimdi yerlilerden e, Suat Yalaz'ın e, Karaoğlan'ı geçen sene kaybettik.
Evet. Evet.
E, büyük üstadı.
Suat Yalaz'ı da evet.
E, Kara Murat'ın yaratıcısı, Tolga'nın yaratıcısı e, Abdullah Turan, e, bu iki üstadımızı aynı gün kaybettik geçen sene.
Hı hı. Evet. Saygıyla, rahmetle anmış olalım bu vesileyle.
E, evet. E, Tarkan'ın yaratıcısı Sezgin Burak.
Hı hı.
E, Malkoçoğlu'nun yaratıcısı e, Ayhan Başoğlu. Yani e, aslında e, çok yeni bir kahraman çok uzun zamandan beri çıkmıyor. E, çok arzu ediyoruz. E, şu anda e, bunlara benzer e, çalışmayı Hikmet Yaman Savaşçılar yapıyor Karabala albümüyle. Bunun dışında birçok çalışma yapılıyor ama e, maalesef devamlılığı olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
E, olmamasının sebebi de teknoloji. E, insanlar artık çizgi roman e, okuyarak geçirecekleri zamanı e, işte genç yaştakiler konsol oyunlarıyla e, geçiriyor.
Evet.
E, daha ileri yaştakiler internet, zaten sosyal medya çok fazla vakitlerini alıyor.
Evet. Daha çok izleyerek.
E, fakat çizgi roman devam ediyor bu arada.
Hı hı.
Yani e, çizgi roman e, durmuş veya bitmiş değil. E, sinema bugün e, bütün dünyada, bilhassa Amerika'da tamamen çizgi roman kahramanlarının filmleriyle e, devam ediyor.
Hı hı.
Büyük ciroları hep o filmler yapıyor.
Evet, Marvel, D C gibi değil mi?
Ülkemizde de ümit ediyorum ki e, önümüzdeki e, günlerde yeni bir kahraman çıkacak. İnşallah birden fazla kahraman çıkar.
Evet.
Ve yeniden tutkuyla e,
Okunur.
Karaoğlan ve Tarkan'ı okur gibi o kitapları okuyacağımızı düşünüyorum.
Hı hı. Biraz böyle okumaktan izlemeye geçti galiba e, alışkanlıklar. Çizgi roman da oradan nasibini aldı ama sizin de söylediğiniz gibi sinema endüstrisini çok ciddi besleyen bir kültür çizgi roman kültürü dünyada.
Tabii. Yani zaten e, sinemada storyboardlar üzerine kurulan bir e, düzen.
Hı hı.
O storyboard sanatçıları da bugün bizlerin çizgi roman sanatçısı olarak kabul edebileceğimiz şekilde e, resimlerle e, sinemaya e, filmin çekilmesini hazırlıyorlar.
Evet.
E, fakat işte e, tüketme e, döneminde olduğumuz için bir filmi e, başlayıp bitirdiğiniz zaman e, yaklaşık iki saatinizi alıyor.
Hı hı.
Halbuki bir çizgi romanın meydana gelmesi belki yıllar alıyor. E, çizgi roman kahramanını yaratmak da e, çok zor bir olay. Çünkü hem karakteri yaratıyorsunuz hem onun dönemini e, tasvir ediyorsunuz. İnsanları o e, mekanların içinde gezdiriyorsunuz.
Hı hı.
E, elbiselerini hazırlıyorsunuz. İşte onun arkadaşlarının ayrıca karakterleri hazırlanıyor falan. Gerçekten e, çizgi roman e, çok saygı duyulması gereken bir e, olay ve e, bunu yaratanların da aynı zamanda bir olay.
Kesinlikle öyle.
Daha sonra film sektörü bunu alıp e, uyarlayabiliyor.
Hı hı.
As, aslı çizgi roman bunun.
Ee, söylediğiniz gibi hem tarihte bir yolculuk, e, o döneme ait her şeyiyle, bütünüyle, yani e, toplumsal yapı, işte diyaloglar, kostümler, davranış biçimleriyle hem farklı kültürlerin arasında bir seyahat, çizgi romanla yapılan seyahat.
Belki olmayan bir dönemi de e, canlan,
Tabii bir ütopyaya da ya da farklı bir, evet, e,
olmayan bir ülke, olmayan topraklar, işte e,
aklınıza gelen bir örnek var mı öyle olmayan bir ülke, olmayan topraklarla ilgili?
Zagor var mesela.
Zagor, evet.
Zagor'da Zarkuput diye bir e, yerde geçiyor.
Hı hı.
Böyle bir yer yok aslında. Yani tamamen e, hayal ürünü.
Hayal ürünü.
E, bunun dışında birçok bilim kurgu çizgi romanı var mesela. E, bu bilim kurgu çizgi romanları tabii otuz yılların sonundan itibaren başlıyor.
Hı hı.
E, bugün baktığımız zaman birçok e, kurguladıkları, hayalini kurdukları e, yerler e, gerçekleşiyor. İşte başka dünyalara gidiyorlar, kıyafetler, gemiler.
Evet, evet.
E, size bir hayal gücü veriyor çizgi roman.
Kesinlikle öyle. Şimdi ben de onu soracaktım. Yani izlemek aldığı yerini e, dedik. E, o okumakla izlemek arasındaki farkları belki konuşabiliriz. Bir okur, bir çocuk, bir genç, bir yetişkin fark etmez ama çocukların hayal dünyasında tabii ki çok daha erken bazı kapıları açıyor. Çizgi roman okurken e, neler kazanır?
Şimdi mesela e, çocuklardan e, yola çıkacak olursak bir resimli klasikler e, külliyatı var.
Hı hı. Hı hı.
E, bunu hiçbir zaman e, bir çocuğun e, roman olarak okuyup e, şey yapması, sabretmesi e, ve buna bu kadar ilgi duyarak okuması mümkün değil. Ama resimli olduğu zaman, roman tadında olduğu zaman kısaltılmış bütün o hikayeleri hem de aklında kalacak şekilde okuyabiliyor.
Evet. Hı hı. Dünya klasikleri değil mi? Resimli klasikler.
Dünya klasiklerine, evet.
Neler var mesela içinde?
E, Jules Verne'ler var, Tom Sawyer'lar var, Karl May'ler var, e, bütün e, aklınıza gelen bütün dünya klasiklerinin çizgi romana çevrilmiş hali e, bizim çocukluğumuzda da vardı.
Hı hı. Hı hı. Şimdi de var.
Şimdi de var ama e, artık çocuklar sadece mecbur oldukları kitapları e, okuyorlar. Yani okulda onlara okumaları için verilen maalesef bu evet önerileri e, okuyorlar.
Önerileri. Hı hı.
Onun dışındaki kitapları okuyacak vakitleri olmuyor çünkü o kadar çok şeyle dolu ki dünya şu anda.
Öyle. Öyle gerçekten. Ancak böyle ekstra desteklerle işte öğretmenlerin, ebeveynlerin hakikaten e, ekstra çabalarıyla biraz daha e, çocukların o okumaya olan şevkleri arttırılabiliyor. Mesela yeniden basılmış Cimcime serisi yeniden basılmış.
Ama mesela
Hatırlar mısınız Cimcime'yi?
evet hatırlamaz olur muyum?
Evet, benim oğlum mesela işte sekiz buçuk dokuz yaşında küçük oğlum. Şimdi Cimcime ile tanıştı, bayıldı o cimcimeleri okumaya.
Biz onları çocuk dergilerinde okuyorduk. Milliyet Çocuk Dergisi'nde yayınlanıyordu.
Evet.
Ee, onun için de anlamadan hem e, bilgi alıyorduk hem çizgi romanları okuyorduk. Şanslı bir dönemdik diyebilirim.
Evet, dergiler de bu anlamda hakikaten çocukların e, çizgi romanla tanışmasına öncülük ediyorlar. Süreli yayınlar.
Evet.
Sadece çocukların değil, e, yetişkinlerin de elbette Türkiye'de çizgi roman e, dergileri e, müthiş bir e, tarihtir, değil mi?
Gerçekten öyle ve bugün mesela çizgi romanla tanışan e, bir çocuk okumaya devam ediyor.
Nereden nereye geldik bir de. Hı hı.
Yani sadece çizgi roman değil, okuma alışkanlığı da artıyor.
Hı hı.
Ve e, çizgi romanlarda e, tabii e, tümünü e, kapsayarak söyleyemem ama genel olarak e, hep iyilerin kazandığı bir dünya var. Adalet vardır, vicdan vardır, arkadaşlık vardır. E, yani e, evet,
Kötüler kaybeder, iyiler kazanır. Sonunda hep bir mutlu son olur.
e, iyiler kaybetmez. E, işte ne bileyim bir western çizgi romanında mesela e, tabancayla ateş ettikleri zaman elini ateş eder. Yani tabancasından vurur. Üçüncü veya dört kare sonra tekrar o elini kullanmaya başlar.
Heh.
Yani şiddet de çok az.
Şiddet de çok azdır. E, şiddet, e, tedavisi mümkün bir şiddettir yani, değil mi o?
Etkisiz hale getirme diyelim onu.
Hı hı.
Ee, yani e, bu şekilde e, işlenir hep e, konular. Tabii günümüz çizgi romanında biraz daha e, şeyi arttırmak için e, ilgiyi şiddete e, daha çok ağırlık verildi.
Hı hı.
Yani bugün mesela bir çocuğa çizgi roman alırken e, seçerek alıyoruz.
Öyle mi? Hı hı.
Eskiden böyle bir şey yoktu.
Hı.
Ki o zaman zararlı neşriyat diye e, düşünülüyordu çizgi roman. Çocukların ders yapmasına mani oluyor, işte e, ders çalışma kitapların arasına koyup okunuyordu.
Evet, evet. Hafif bir okumaydı yani.
Bugün artık okusunlar diye uğraşılıyor ama.
Evet.
Yani dönem öyle bir dönem oldu.
Artık bugün ne okurlarsa okusunlar zaten hani başımızın üstünde yeri var gibi bakıyoruz e, çocukların okuma alışkanlıklarına.
Evet.
Nereye varacak bilemiyorum ama e, sinemayı, televizyonu destekliyor olması çizgi romanın her zaman yaşayacağının bir göstergesi aslında. E, ben çok fazla izlemiyorum ama yapımcı arkadaşım Kemal Çat e, sıkı takipçilerindenmiş bu Walking Dead dizisi. E, sanırım uzun süredir de devam ediyormuş.
Evet.
Dünyada çok geniş bir izleyici kitlesine sahip bir çizgi roman uyarlamasıymış. Mutlaka takiptesinizdir.
Ülkemizde de ilk önce çizgi romanı çıktı onun gene.
Hmm.
Ee, halen de devam ediyor zannediyorum. Yani e, tamamlanmadı. Çok e, enteresan. Mesela onun çizgi romanını okuduktan sonra dizisini izlediğinizde çizgi romanının daha başarılı olduğunu, daha sürükleyici olduğunu düşünüyorsunuz.
Çizgi roman diziye göre daha başarılı.
Ee, kendi adıma söylüyorum tabii bunu. Ee,
Hikaye de biraz böyle içinde yaşadığımız günlere benzer sanki, öyle değil mi?
evet.
Enteresan. <laughs> Bir öngörü var.
Şimdi biz dernek olarak iki bin on dokuz senesinde pandemiden önce e, sergiler yaptık.
Hı hı. Hı.
E, bu sergiler orijinal e, çizgi roman sayfaları, kapakları sergileriydi. Çizgi romanı yaşatanlar e, adı altında yaptık. E, onun dışında e, Profesör isminde bir dergimiz çıktı. E, üçüncü sayısını hazırlıyoruz.
Sosyal medyada var fotoğrafları değil mi profesörün?
Evet, güzel bir dergi oldu.
Hı hı.
Ee, başucu kitabı gibi bu dergi. Yani böyle okuyup e, bittikten sonra e, tekrar e, rafa koymuyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü genel e, çizgi romanla ilgili bilgiler var ve çizgi romanın her türüne değinmeye çalıştık. İşte manga da var, e, Fransız, Belçika ekolü de var.
Hı.
E, komik tarzı Amerikan çizgi romanı da var. Yerli çizgi romanlarımızla ilgili bilgiler var. İçinde daha çok yerli e, çizgi roman sanatçılarımızın e, hazırlamış olduğu çizgi romanları e, koymaya e, çalışıyoruz. Ve üçüncü sayısı önümüzdeki ay çıkacak.
Profesörün içinde. Hı hı. Aa, harika. Peki nasıl ulaşabilir çizgi roman meraklıları bu dergiye?
E, e, derneğimize üye oldukları takdirde ücretsiz olarak gönderiliyor.
Hem de.
Evet.
Harika. Peki herkes üye olabiliyor mu derneğe?
E, onu E, derneğimizde tabii ki e, üye olabiliyor. Bir başvuruda bulunuyorlar.
Hı hı.
Tabii e, süreden sonra e, onaylanıyor ve e, üyemiz olarak devam edebiliyorlar. E, onun dışında üyemiz olan çizgi roman dükkanlarından temin edebiliyorlar bunu.
Hı hı.
E, Birçok çizgi roman dükkanı üyemiz.
Hı hı.
E, onun dışında bu Profesör üçle beraber bir sürprizimiz olacak. Bu çizgi romanı yaşatanlar sergimizin e, devamı olarak e, çizgi roman sanatçılarımıza e, albümler yapmaya karar verdik. İlk albümümüzü e, değerli e, sanatçımız Ersin Burak'a yapacağız.
Harika.
E,
Sadece ona özel bir albüm.
ona özel bir albüm olacak ve bu seri olarak devam edecek.
Hı hı.
Bir belgesel çalışmamız var gene çizgi roman sanatçılarıyla ilgili. Ee, onları e, ölümsüz hale getirmiş olacak bu belgesel. Ee, yıllar sonra da e, neler yapılmış, neler çizilmiş, hangi şartlarda çalışılmış. Zamanda bir yolculuk gibi olacak bu. Ee, bu belgeseli de e, bu bütün bu bahsettiğim e, işleri de dernek kendi bünyesinde yapıyor.
Çok değerli.
Belgesel çekimini de kendisi yapıyor. Dergi hazırlığını da kendisi yapıyor. Ee,
Ee, daha çok çizerler mi var dernekte, yoksa okurların bir arada toplandığı bir dernek mi Çizgi Roman Okurları Derneği?
şimdi e, bildiğim kadarıyla dünyada bir örneği olmayan bir dernek.
Hı hı.
Okurların bir araya gelerek kurduğu bir dernek bu.
Hı hı.
Ama çizerler de var, e, yayıncılar da var, satıcılar da var. Çünkü bunların hepsi birer çizgi roman okuru zaten. Yani çizen birisi de okuyor bunu.
Koleksiyonerler belki. Hı hı.
Veya satışını yapan birisi de okuyor. E, dolayısıyla e, derneğimizde e, çizgi romanla ilgili e, ilgilenen ve buna emek veren e, bütün sektörlerden, bütün e, iş alanlarından e, üyelerimiz var.
Evet. E, dergiler çok önemli dedik. Geçmişte dergilerde çizgi romanlar hep böyle işte e, okunur, bir sonraki sayı beklenirdi. Profesör belki e, o anlamda o boşluğu tekrar kapatacak mı ya da öyle bir boşluk var mı şimdilerde? Neler söylersiniz?
E, boşluk var. E, profesörün bir e, kardeşi yok şu anda.
Hı hı.
Çok arzu ediyoruz. E, yani başka dergiler de çıksın. E, ne kadar çok dergi çıkar, çıkarsa o kadar çok yaygın hale gelmiş olur. Profesördeki çizgi romanlar tam macera. Çünkü biz e, haftalık veya aylık çıkmadığımız için e, okuyucu da, okuyucuyu da düşünerek hani bir sonraki sayıyı çok uzun süre beklememesi için e, tam macera çizgi romanlara yer veriyoruz.
Evet.
Önümüzdeki hafta çıkacak dediniz profesör.
Önümüzdeki ay çıkacak.
Önümüzdeki ay.
Mart ayında.
Mart ayında. Evet.
Evet.
E, profesöre ulaşmak isteyenler Çizgi Roman e, Okurları Derneği'nin web sitesi aracılığıyla üyeliklerini gerçekleştirebilirler. O zaman ücretsiz e, edinebilirler üyelik süresini.
Evet.